Ay selam millet, hoş geldiniz. Burası Ay Ne Güldüm. Ben Elif, sizin mahalle komiğiniz, hayatı sitcom gibi yaşayan bir insan evladı. Bakın, ben yemin ederim hayatımı Netflix dizisi zannediyor. Hani biri sürekli "Hah, şimdi bir twist geliyor" diyor. Geliyor. Bir bölüm drama, bir bölüm komedi, bir tane de bonus rezalet bölümü var her ay. <laughs> Bugün size geçen haftaki evden çıkayım dedim hayat çıktı karşıma temalı günümü anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Ha, kahvenizi, çayınızı alın. Gerçi dinleyici kitlem bana güvenmiyor. Geçen bölümde çayımı boğazıma tıktın Elif diye mesaj geldi. Haklılar. Hazırsanız başlıyorum. Yani başlıyorum da yine başım belaya girdi. Yine plansız, programsız. Yine Elif'in klasik "Ben bir çıkayım, beş dakikaya dönerim" macerası. O beş dakika var ya, tam yedi saat sürdü. Sadece simit almaya çıktım. Bak şimdi. Sabah kalktım. Gözüm hala çapak dolu. Saçım deprem görmüş gibi. Üzerimde Mickey Mouse pijama. Ama o eski dizi dizime yapışmış olanlardan. Üstüne bir ceket geçirdim. Ceket dediğim de o eski sevgiliden kalma hani. Attım mı? Hayır. Neden? Çünkü sıcak tutuyor. Duygusal değilim ben. Ekonomiyim. Dedim ki aşağıdan bir simit alayım. Yürüyüş gibi olur, nefes alırım. Allah'ım keşke o simit fırınına gitmeseydim. Kapının önünde bizim apartmanın kedisi Mırtoş oturuyor. Beni görünce suratıma yine mi sen geldin diye baktı. Ben de ona ben de senin gibi sokaktayım artık Mırtoş dedim. Yani bir kadının sabah sekiz on beşte bir sokak kedisine hayatını şikayet etmesi kadar dibin dibiyiz. Tam apartmandan çıkarken bizim karşı komşu Ayten abla seslendi. Elifçim, ay ne güzel ceketmiş. Eski sevgiliden mi kaldı? Yani ceket değil C S I sorgusu. Evet abla, niye sordun? Bir de WhatsApp grubu aç da anlatayım istersen. Ama tabii Elif gülümser. Abla, tabii ki yeni aldım canım. Yalancıyım. Günah yazılmasın mecbur. Fırın artı çamaşırhane artı doğalgazcı eşittir kaos.
Simit almaya girdim fırına. O fırıncı çocuk var ya, bana hep yanlış simit veriyor. Normal susamlı istiyorum, o bir veriyor tahinli. Tahinli de güzel de kardeşim ağzımda çimento etkisi yapıyor. Fırıncıya diyorum, abi susamlı istiyorum. O diyor, abla bu susamlı işte. Ben ama üzeri
Üzerinde susam yok. O. <laughs> Susamı içine bastık. Ne bastın kardeşim, inşaat kumu mu o? <laughs> Tam simidi alıp çıktım, çamaşırhane tabelası gözüme çarptı. Ay dedim Elif, geçen haftadan beri o battaniye orada, al artık. İçeri girdim, çamaşırhane görevlisi bana, battaniyeyi iki gün önce attık biz, almayınca başkası alır diye düşündük. Yani başka biri şu an benim uyku kokulu battaniyemle televizyon izliyor olabilir. Ruhsal çöküş. dokuz kırk yedi itibarıyla başladı ve devamı var. Doğalgazcıyla ruhsal bağ kurmam. Dönüyorum eve. Aşağıda doğalgazcı çocuk var. Meğer bizim binaya doğalgaz kontrolü yapılacakmış ama kimse beni aramamış. Neden? Çünkü benim ismimi sistemde hala Elif, binada geçen ev sahibi diye kaydetmişler. Geçen ev sahibi ne demek arkadaşlar? Ben hala buradayım, yaşıyorum, sabah sabah kedilere sitem ediyorum. Doğalgazcı bana, bacayı kontrol edeceğiz, evde misiniz diyor. Ben dışarıda, simit elimde, Mickey Mouse pijamayla, evet evdeyim dedim. O da baktı, baktı, tamam abla sonra geliriz. Yani beni evde misiniz diye sorup sokakta gören doğalgazcı çocuğun kafasında şu an ne yaşıyordur bilmiyorum. Ama sonra döndü bana dedi ki ben sizi bir yerden tanıyorum. O an dondum. Podcast'ten mi? Yoksa geçen sene parkta dilime sakız yapıştığı gün mü? Meğer kuzenimin eski nişanlısıymış. Güm. Türkiye işte. Yedi adımda herkes akraba. Bir simitle başlayan gün, ayakta yoğurt yediğim bir öğleye dönüştü. Eve döndüm. Ne battaniye var, ne moral. Simiti bırak midem almaz. Dedim bir yoğurt yiyeyim. Dolapta ayranlık yoğurt var. Sert mi sert, kaşık dik duruyor. Açtım yoğurdu. Tabureye oturmadan ayakta yiyorum. İşte bu noktada hayatımın özetine ulaştım. Ayakta yoğurt yemek eşittir yetişkinlik. Telefon çaldı. Bizim kuzen. Elif ya bizim çocuk senin YouTube videonu izleyip seni öğretmeni sanmış. İngilizce ödevi için seni arıyor. Bak hayatım zaten parçalanmış. Ben hala çocuklara present perfect anlatmaya çalışıyorum. Have you ever seen Elif crying in her pajamas at nine A M? Yes, she has. Yani dostlar. Sadece simit almaya çıktım. Günün sonunda hem battaniyesiz kaldım hem de pedagojik eğitim vermek zorunda. Beni sevin.
Ama ne diyeyim, hayat güzel ya. Bir günde bu kadar olay yaşanabiliyorsa içerik bedava. Siz dinleyin, ben rezil oluyorum ama olsun. Ay ne güldüm diyen siz olun yeter.